Should we come to the elevator? A former elevator.
Yani ne bileyim ben.
Evet, asansör. Yenileneceğiz. Evet, asansör. Şu an deneyeceğiz. Şu an 3'tü. Şu an kaça gider? Dur, kaça gidiyormuş? Evet, kaça gidiyormuş? Ha, 0 şu an. Zemin kat. Arkadaşlar şimdi asansör. Deniyoruz. Akşam dönü çağırayım. Akşam dönü çağıralım. Evet, dakika D. Şimdi geliyor. 5'e. Evet, asansör. Şu an deniyor. Evet, asansördü ama deneyecek. Ha, geldi. Şimdi 0. Zemin kat. Evet. Ya ona gerek. Evet. Kat 10'a. Evet. Uygar sizi seviyor artık. Ben hallediyorum. Dün bayramı kutlamıştık. Kurban bayramında koyun kesmiştik. Ha, dün Nazan halam dün 10 katlı da 5'te oturuyordu. Ben halamın evindeyim. Evet, asansördür ama olur. Zaten asansör. Evet arkadaşlar, asansör. Ya 10. Yes, 10. Ya 5'e gerek. Ya 5. Evet, 5'e. Evet, asansör zaten. Ya tamam, locked elevator. Zemin kattaki tuş kilitliydi zaten. Ya zemin katta kalsın. Goodbye elevator. Evet. Şunu çağır.
Şu kapıyı açar mısın? Sağ ol. Das it.